Herkese merhaba. Uranyen Astrolog Berçem Ulutaş kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün harika haberlerim var diyeceğim ama kime göre neye göre diyebilirim. Ondan önce tutulmayı atlattığınızı düşünüyorsunuz ama yanılıyorsunuz. Hayatımızda bu altı ay süre zarfında artık bir takım şeyleri daha net, planlı, düzenli bir şekilde yolumuza koyacağımız bir zaman dilimindeyiz. Neydi balık başak aksı? Artık kendimizle alakalı, bedenimizle, sağlığımızla, hayat, e, planımızla alakalı artık böyle, e, çertefilli, böyle bizi yoran, üzen, sıkan, ondan sonra başımıza bela olan, bizleri sıkıntıya sokan bütün her şeyi geride bırakacağız. Artık daha planlı, daha düzenli, daha, e, istikrarlı bir şekilde yol alacağız. Bazı durumlarda da hani, e, çok fazla üzerine düşebiliriz, kafayı yorabiliriz. Bu durumda yapacağınız en güzel şey akışa bırakmak olacaktır. Su akar yolunu bulur, e, diyeceğiz. Çünkü bu tutulmanın genel anlamı bu şekilde. E, daha dinleyemeyenler için mutlaka ama mutlaka bir önceki yayınımı dinleyin. Çünkü uzun uzun burçlara göre de etkisinden bahsettim. altı aylık bir süre zarfında hayatınızı değiştiren kadersel olaylarla yüzleşeceksiniz diyebilirim. Ama bu güzel bir tutulma. Bizi bir şekilde, e, daha çok disipline edecek. E, hayatımızı nasıl, e, güzel, sağlıklı, planlı, böyle, e, yani hiç sorun olmadan yaşayacağımız bir tutulma evresindeyiz. Bizi bunlarla sınayacak, yüzleştirecek diyebilirim. Güzel bir tutulma. Yalnız size başka haberlerim var <laughs> diyeceğim. Bu esnada da Merkür an itibariyle Koç burcunda retro hareketine başladı ve sekiz Nisan'a kadar da retro hareketi devam ediyor olacak. Yalnız burada küçük de bir, e, hatırlatmada bulunacağım. Merkür iki burcu ziyaret edecek. yirmi dokuz Mart'a kadar Koç burcunda hareket edecek. otuz Mart'tan itibaren ise Merkür Balık burcunda hareketine başlayacak ve sekiz Nisan'da Balık burcunda retro hareketiyle son bulacak. Bizler bütün bu süre zarfında işlerimizi artık dokuz Nisan itibariyle, e, hayata geçireceğiz. Daha fazla hızlandıracağız. Balık burcunda ne kadar hızlanabilirse o kadar <laughs> planlayacağız, düzenleyeceğiz. Ona göre hareket ediyor olacağız. Şimdi biliyorsunuz Merkür demek iletişim, yolculuklar, kısa seyahatler, haberleşme, kardeşler, ondan sonra mailler, yazışmalar, sözleşmeler, anlaşmalar, evlilik tarihi belirlemeler, elektronik aletler, Birbirimizle kurduğumuz iletişimimizdir bütün Merkür bu şekilde tanımlanırsa. Hınzır, yaramaz çocuk derim ben ona. Öyle hep hareketlidir. Şimdi Koç burcunda ilerlediği için bazen, e, bizler ağzımızdan çıkacak sözlerin nereye gideceğini düşünmeden karşımızdaki kişiye tepkiler verebilir, onu kırabiliriz. Hatta hatta bu hataları tekrar ve tekrar yapabiliriz. Biliyorsunuz retro demek hep tekrarlanan hatalar, ondan sonra, e, hep önünüze gelen, hep yapılması planlanan, ertelenen işlerle alakalıdır. Bu süre zarfında ilişkiye başlanmaz, söz, nişan, evlilik tarihi alınmaz, elektronik aletler alınmaz. Ama şöyle bir durumunuz var. Ee, hep bana yazıyorsunuz, buradan hep, e, anlatmaya çalışıyorum ki daha net anlaşılabilsin diye. Elektronik bir örnek veriyorum, bir kulaklık arıyorsunuz. Ee, iki haftadır o kulaklığı arıyorsunuz ya da, e, takip ediyorsunuz online sitelerinden ve önünüze gelmiyor. Bu durumda da alamıyorsunuz. Ama bu met-, retro hareketiyle bir bakıyorsunuz işte te, e, önünüze gelmiş ve kulaklık gelmiş ve siz burada alayım mı almayayım mı, alayım mı almayayım mı diye kafanızda deli sorular var. Bakın size diyorum ki burada rahatlıkla tuşa verip tuşa basıp sipariş verebilirsiniz, alabilirsiniz. Burada hiç çekinecek bir şey yok. Merkür Retro'nun anlamını çok iyi anlamış olmanız lazım. Çünkü neden? İki hafta önceden beri zaten siz o yola çıktınız, onu arıyorsunuz. Hala onunla ilgileniyorsunuz. Bakıyorsunuz, ediyorsunuz, yok. Retro'da önünüze geldi. Aradığınız şey önünüze geliyor. Almamazlık etmeyeceksiniz. Alacaksınız. Bu sadece, aa şimdi ben bir kulak, kulaklığım bozuldu, şimdi alayım. Böyle bir şey yok. Şimdi alamazsınız. Çünkü retroda problemler yaşarsınız. Ama daha önceden düşünüyorsunuz, ediyorsunuz, bakıyorsunuz, araştırıyorsunuz. Bu Merkür Retro'da kafanıza donk ediyor. İşte şimdi bunu alabilirsiniz. Burayı çok iyi anlamanız ve idrak etmeniz gerekiyor. Merkür Retro'da yapılacaklar ve yapılmayacaklar konusunda. Şimdi dedim ya, iş, anlaşma, sözleşmeyle alakalı. Biriyle buluşacaksınız, bir türlü buluşamıyorsunuz. Sözleşmenizi yaptınız. Onunla bir araya gelip imza atmasını bekliyorsunuz. Uzun zamandır da bunun üstünde yoğunlaşıyorsunuz, arıyorsunuz, telefona bakmıyor, ulaşamıyorsunuz. İşte bu Merkür Retrosu'nu önünüze geldiği zaman tabii ki imza atacaksınız, buluşacaksınız, üstünden geçeceksiniz. Ama tek bir şartla, keskin bir zekayla okuyun. Çünkü Koç burcunda bazen böyle kaçırabilirsiniz. İstemediğiniz Bir şeyler, e, oraya iliştirilmiş olabilir. Siz onu fark etmeniz gerekiyor. Ama rahatlıkla atabilirsiniz. Ama bakın diyorum, buradaki ince çizgileri, ince nüansları çok iyi anlamanız gerekiyor. Yeni bir sözleşme yaptım değil, yeni biriyle buluşacağım değil. Daha önce biriyle tanıştınız, telefonlaşıyorsunuz, mesajlaşıyorsunuz. E, yürür mü yürümez mi diye çok soran oluyor. Tabii ki yürüyecek. Neden? Çünkü sen daha önceden buna gönül koydun, bunun için çabaladın, bir araya gelemedin. Merkür Retrosu senin önüne getirdi. Görüşeceksin, anlaşacaksın. Çünkü neden? Onunla ilgili hep konuşacaksın, iletişim kuracaksın. Bu gerçekten kıymetli. Bu zaman, yani bu ince nüansı anladığınız zaman çok daha kaliteli bir, e, zaman geçirebilirsiniz. Yalnız yeni, e, bu esnada da şöyle söyleyebilirim. Mesela sürücü kursu, ehliyete başvurmak için ideal bir zaman değil. Ama siz paranızı yatırdınız, görüştünüz, ettiniz. Size dediler ki şu zamanda gel. Tabii ki gideceksiniz. Çünkü siz zam-, zamanında orayı kodladınız kendinize. Şimdi önünüze geldiyse tabii ki yapacaksınız. Bu Merkür Retrosu'nda bakın Koç burcunda ilerlediği için araç kullananlar tekerleklerini değiştirebilirler. Tekerlekleriyle ilgili problemler yaşayabilirler. Lütfen ama lütfen daha dikkatli, daha kontrollü olun. Yani böyle araca, araca binmeden önce şöyle bir tekerleri bir yoklayın diye size uyarıda bulunmak isterim. Ee, tabii burada yirmi dokuz Mart'a kadar olan dönemde karşılıklı konuşmalarda, buluşmalarda, yazışmalarda yeni insanlarla hayatınıza girerse ya da siz birileriyle konuşmak gereğinde bulunursanız bu esnada belki hiddetli, ağzınızdan çıkmayacak sözleri karşı taraftaki insana söyleyebilir, kırabilir, incitebilirsiniz. Sakarlıklar kazalara açık etkilerdir. Bunlar dalgınlıklar, unutkanlıklar sonucu birçok kişiyi kırar, e, zarar verebilirsiniz, düşebilirsiniz. Eliniz, parmaklarınıza çok dikkat edin bu esnada. Bilhassa ev hanımları bir şey keserken ederken çok dikkatli olsunlar. Mars hala Yengeç Burcu'nda ilerliyor ve bu şu demek, ev hanımları yine sakarlıklar, kazalar, tüp patlamaları, işte yemeğin taşmaları, işte evde bir takım çocukların, e, çocukların rahatsızlıkları, kas-, sakarlıklarıyla maruz kalabilirsiniz bunlara. Ofiste çalışanlar maillerini, e, gözden geçirsinler, ofisinizi düzenleyin. Böyle hızlıca yapabilirsiniz. Yalnız yarım kalan işlerinizi bu esnada çok hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. Eğer düzen, maillerle yazışmalarınız var ise birine bir şey yazacaksanız ya da bir web sitesi falan kur-, kuracaksanız, yarım bırakmışsanız, kuracaksanız değil, yarım bıraktıysanız onu çok iyi bir şekilde hızlıca bitirebilirsiniz. Bu esnada bunları yapın. Eğitim alanlar, eğitim verenler, benim gibi eğitmen olanlar, danışmanlık verenler ya da danışmanlık almak isteyenler, kafanızda böyle bir soru işareti varsa bu Merkür Retrosu'nda önünüze gelir. Der ki size böyle böyle bir şey yapmak istiyordun, danışmanlık almak istiyordun, eğitim almak istiyordun, Eee, bu esnada bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Hızlı öğrenmenize neden olur. Çünkü daha önceden siz bu işe gönül koydunuz ve kafanızdaki o soruyu netleştirdiniz. Şimdi önünüze geldiyse rahatlıkla yapın. Eee, ya da, eee, öğre-, öğrenci olanlar da konuları tekrar edebilirler ya da astroloji öğrencileriniz var ise aranızda, benim de öğrencilerim, sizlere tavsiyem dersleri dinleyin. Anlamadığınız yerleri öğretmeninize ben buradayım sorabilirsiniz. Tekrar tekrar üzerinden geçerseniz çok hızlı bir öğrenme e, ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Güzel etkilerdir bunlar. Yani yarım bırakılan işleri toparlamak, düzenlemek için hızlıca aradan çıkartacağımız etkilerdir. Yalnız yeni başlangıçlar yapmıyoruz. Yeni ki insanlarla tanıştığımız zaman daha kontrollü gidiyoruz. Çünkü ağzınızdan çıkacak her söz karşı taraftaki insanı yanılgıya düşürebilir. Ee, sizin hakkınızda olumsuz düşünceler edinebilir. Bunu herhalde kimse istemeyecektir. Daha kontrollü gidin. Öfkenizi, e, biraz kontrol etmeye çalışın. Tamam, Merkür Koç'ta, e, retroda bu problemdir. İçe yansıyan bir öfke. Dışarıya anlatmakta zorlanırsınız ama o birikimle dışarıya çok kötü bir şekilde patlarsınız. Bunu kontrol edemeyebilirsiniz ve karşınızdaki kişiyle, e, münakaşa edersiniz. Zor durumda kalmamak için biraz daha içten düşün, e, düşünüp konuşmak çok daha iyi olacaktır diyebilirim sizlere. Şimdi yirmi dokuz Mart'a kadar Koç'ta ilerleyeceği için bu gibi işlerle uğraşabilirsiniz. Yalnız otuz Mart'tan sonra Balık burcunda hareket ediyor olacak. sekiz Nisan'a kadar. Bu esnada da, e, daha duygusal, daha duygularımızla ilerleyeceğiz. Neden? Belki işte yirmi dokuz Mart'a kadar bir sürü kişiyle kırdık, kızgınlık yaptık, öfkelendik, yanlış, e, insanlara yanlış, e, mesajlar attık, yazılar yazdık ya da, e, ofisimizde çatıştık, kavga ettik, birilerini farkında olmadan kırdık. Şimdi Balık burcunda bunun suçluluğunu yaşayacağız. <laughs> İçsel olarak içe döneceğiz, kendimizi sorgulayacağız. Diyeceğiz ki hata yaptım, nasıl telafi edebilirim, üzülüyorum ama içim içimi yiyor. Hep bir deli sorularla uğraşmak durumundayız. Hatalarımızı telafi etmek için, karşımızdaki kişinin gönlünü almak için bu zamanı değerlendirebilirsiniz. Balık biliyorsunuz yaratıcılık, sanatsal faaliyetlerle ilgilenenler var ise bu esnada bu gibi yarım bırakanlar bunların üzerinde yoğunlaşarak çok daha içlerindeki o cevheri dışarıya çıkarabilirler. Balık burcunda bir retro hareket demek, Merkür balıklar buradaysa onlar için olumlu anlamda gelişmeler demektir. Su ve deniz kenarlarında kısa bir tatil, kısa yolculuklar, kısa seyahatler, sevdikleriyle birlikte anların tadını çıkarabilirler. Bu onlara gerçekten kendilerini çok iyi hissettirecektir. E, su ve deniz kenarlarında yürüyüş yapmak, yaz-, bazen de bilgisayarınızı almak, orada Yazı yazıyorsanız kitap çıkaranlarınız var aranızda. Eğer bir kitap okuyorsanız onları rahatlıkla bitirebilirsiniz. Duygusal olarak sevdiğiniz kişiyle bir şey paylaşmak istiyorsanız çayınızı kahvenizi işte oruç da o zaman da bitiyor zaten. Birlikte açık havada vakit geçirebilirsiniz. Çok güzel etkilerdir. Yalnız duygularımızı bazen gözyaşlarımızı iç, içimize atabiliriz, susabiliriz, böyle kapalı kalmak isteyebiliriz. Kimsenin bizim bizimle diyalog halinde olmasını, bize soru sormasını da istemeyebiliriz. Eğer etrafınızda böyle kişiler var ise lütfen ama lütfen üzerlerine gitmeyin. Çünkü o böyle içe kapanıp e, dua etmek isteyebilir, meditasyon yapmak isteyebilir, kendi ritüelleri var ise onunla ilgilenmek isteyebilir. Bu kişilerin eğer bu alanına girdiğiniz zaman gerçek anlamda sizleri de üzebilirler. Biliyorsunuz Balık burcu sonsuz bir e, deniz demek, mavilikler demek. Orada e, kaybolabilirler onlar. Sizin de onları ara, o denizde onları aramak isteyişiniz, bulamazsanız da o yani o kişiye e, o kişinin duygularına, o kişiyle konuşmak istiyorsanız da o bulunmak istemiyorsa da üzerine gitmemeniz konusunda sizleri uyarıyorum. Aksi takdirde karşı taraftan sorunlar yaşayabilirsiniz. Mars balık, aa süper, size yarar bu Mars Merkür balık retrosu sekiz Nisan'dan itibaren güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Belki hani e, geçmişte kafanıza takılan biri vardır. <laughs> Ondan haber alabilirsiniz, haber uçabilir, onunla buluşabilirsiniz vesaire. Ama biz ne diyoruz? Ex'ten next olmaz diye ama e, şöyle yapabilirsiniz. Bir konuşmak, bir anlaşmak, bir tatlıya bağlamak, bir yarım kalan bir şeyi bitirip e, orada bırakmak en güzeli olacaktır diyebilirim sizlere. Gerçekten sekiz Nisan'a kadar e, böyle bir git gel yaşayacağız. İlk önce bir kıracağız, inciteceğiz, öfkeleneceğiz, hırsımızı alamayacağız. Daha sonra pişmanlık yaşayacağız, içimize kapanacağız, kendimizi sorgulayacağız, dua edeceğiz, tövbe edeceğiz gibi gibi durumlar söz konusu olacaktır. Bu gibi durumlarla karşı karşıya kalırsanız, bütün bu dediklerimi yaparsanız çok güzel bir Merkür retrosunu geçirebilirsiniz. Aksi takdirde böyle oradan oraya savrulursunuz ve kaybolursunuz. Çünkü uzun bir süre sekiz Nisan'a kadar burada bizleri yoracak diyebilirim. Bu durumda daha böyle kontrollü, planlı, işte bazı, yani yapmanız gereken en güzel şey daha sakin, daha kontrollü ilerlemek olacaktır diyebilirim ben sizlere. Umarım anlatabilmişimdir size bütün bu zam-, süre zarfında neler yapacağımızı. Biliyorsunuz, e, gökyüzünde balık başak tutulması da var zaten. Şimdi balık, e, başaktan da Balıktan da olumlu anlamda etki alacak. Ne kadar da retro da olsa gökyüzü kadersel anlamda orayı bir iyileştirecek, şifalandıracak. Kendi duygularımızı artık ne hissetmek istiyorsak onu bulmamıza neden olacak diyebilirim. Güzeldir, kaderseldir. Bu zamanları çok iyi değerlendirin. Çünkü neden? Ee, kalbimiz Yaradan'la bir atacak. Ee, önümüze ne geldiyse e, her şerde bir hayır var diyeceğiz ve akışta kaldığımız sürece kabule geçeceğiz, dua edeceğiz, şükredeceğiz, teşekkür edeceğiz ki daha güzelliklerle önümüzdeki yıllar önümüze daha güzel mucizelerini üzerimize serpiştirsin Yaradan diye e, gerçekten bunun için şükredeceğiz diyebilirim. Ya <chuckles> olur olur. Bazı şeyler de hani karşı taraftan beklemek yerine hani artık öyle e, bir şeyleri başlatmak istiyorsak biz de bir şey yapacağız. Ama Şennur Hanım hani bu güzel etki ama Merkür Retro'dan yeni insanlar olmaz ama geçmişte tanıştığın kişiyle alakalı belki çözemediğiniz bir sorun varsa onu halletmek için gerçekten muazzam bir zaman diyebilirim. Ee, böyle deniz ve su kenarlarında yaşayanlar çıksınlar, bol bol yürüyüşler yapsınlar, suya baksınlar. Hep diyorsunuz Berçem deniz yok, su yok, göl yok. Ya yüzünüzü yıkayın, suyla temas edin, bol bol çay kahve için, o bile çok size kendinizi motive edecektir, iyi hissetmenize neden olacaktır. Burada en önemli şey e, bu balık burcundaki gökyüzü olayı bizim ruhumuzun iyileşmesine, şifalanmasına ve bizi e, bizim ne hissettiğimizle alakalı. Yani e, böyle şey yapmayacak, muallakta bırakmayacak bizi. Ne hissediyorsan orada o olaylarla ilgilen diyecek. Daldan dala savurtmayacak bizi. Hislerimizle, önümüze gelen yaşam planımızla alakalı e, ne geliyorsa Allah'tan diyeceğiz ve şükredeceğiz. E, hayır diyeceğiz ve kabule geçeceğiz. Çünkü bize gökyüzü bunu öğretecek bu süre zarfında diyebilirim. Gerçekten güzel etkiler. Bütün bunları anlattım. Şimdi gökyüzünün günlük hareketine geçelim mi? Hadi geçelim. Şimdi gökyüzünde Ay Terazi burcunda uyandık bizler. Terazi burcuyla ilgili gündemlerimiz var. Bakın şunu çok iyi analiz etmek zorundasınız. Tutulmayı anlattım altı aylık bir süre zarfında. Olaylar bunlar. Yani e, ana fikir tutulmanın e, bu anlattıklarım, bu günlük tüyolar. Nasıl mesela?
E, estetikle ilgili bir durumunuz var ama gökyüzünde ne var? E, Merkür e, ve Venüs Koç'ta retroda, asla olmaz. Ama şöyle bir durum var. Estetiğiniz gelmiştir, botoksunuz gelmiştir, bir şey vardır. Önünüze gelir, tabii ki gidip yaptıracaksınız. Hatta Ay Terazi burcunda gidip yaptıracaksınız yani. Ama sıfırdan değil, yeni bir şeye kalkışmak değil, yeni iğne yapmak değil. Çünkü hep diyorum, yüz, şu, bugün hatta bu bir iki buçuk gün boyunca da bu, bu süre zarfında bütün bunları yapıyorsanız yüzünüzde yara izi, kan, yani daha çok kanama ve böyle şişme gibi durumlar söz konusu olacaktır. Bakın bunları yaptırmayın, uyarıyorum sizlere. Ya kafanız karışıyor biliyorum, anlıyorum ama hani oradan oraya, oradan oraya biz de anlamıyoruz diyorsunuz ama işte dilimin vardığı kadar size anlatmaya çalışıyorum. Ee, çok soruyorsunuz çünkü yeni yaptıracaklar var, yaptıranlar var. Bazı astrologlar diyor yaptırmayın kesinlikle olmaz vesaire ama neden? Ben her zaman gittiğim bir yere gidiyorsam zaten ilk gün gittim, oradan güzel etkilerle ayrıldım. Şimdi önüm yani e, zamanı geldi, niye gitmeyeyim ki? Zaten gitmek zorundayım. Gideceğim, tabii ki de gideceğim. Bunun retrosu beni ilgilendirmez. Çünkü ben o zaman yaptım. Ama şimdi yüzüme yaptırdım, burayı yaptırdım, şurayı yaptıracağım. İşte buraya yaptırma. Sen sadece burana yaptır. Bunu anlarsanız gökyüzünü, günü çok kaliteli geçirirsiniz. Ayrıca burada e, ne yapabilirim diye soracak olursanız bakımlarınızı yapın, rutin günlük bakımlarınızı yapın, evinizi düzeltin, kozmetik malzemelerinizi düzeltin, atılacakları atın. Ondan sonra ilişkilerinizi sevdiğiniz kişilerle, arkadaşlarınız var ise aramadığınız onları arayın, sohbet edin. E, alışveriş yapacaksanız daha çok hep <laughs> diyorum güzellik, kozmetik malzemelerini bizler çok severiz. Bazılarımız da alıyor alıyor bir köşeye atıyor. Buna çok dikkat edin. Yine yapacaksınız, yine köşelere atacaksınız ama gidin bakın, almasanız da şöyle bir günü bir kurtarın, bir bakın neler var neler yok diye diyebilirsiniz. Ama bittiğiniz bir iki rujunuz, farınız var ise gidip aynısını alabilirsiniz. Ya gülmeyin bana lütfen ya. Bunları söylüyorum, bayanlar çok soruyor. İnce ince ayrı anlatıyorum. Gülüyorsunuz biliyorum ama yapacak bir şey yok. Bunu da ben anlatmak zorundayım ki sizin anlamanız için. Çünkü birileri al diyor, birileri alma diyor, birileri yaptır diyor, birileri yaptırma diyor. E şimdi ben ne yapacağım? Değil mi? Burada işte yani kısa ve öz şöyle diyeyim. Gittiğiniz bir yer varsa düzenli gidiyorsanız gideceksiniz. Retrolar sizi ilgilendirmez. Ama yeni işlem hayır. Yeni işlem yaptırmayacaksınız. Umarım anlatabilmişimdir size. Ayrıca şimdi Ee, Ay Terazi burcunda ilerlerken saat kaç burası? on iki yirmi yedide, e, Merkür ve Venüs'e karşıt açı yapacak. Bu şu demek: ikili ilişkilerde kız kardeşiniz, ablanız, ondan sonra sevdiğiniz kişilerle aranızda, e, iletişim problemleri olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. Ağzınızdan çıkacak bir sözün nereye gittiğini bilemeyebilirsiniz, çatışırsınız, kavga edersiniz, küsebilirsiniz, hırçın davranışlarda bulunabilirsiniz. O bir terazi olduğunu düşünün, kalbi kırılır, incinir, böyle bütün motivasyonunu yere indirirsiniz. Burada da sorun yaşarsınız. Daha kontrollü, daha tatlı dilli, daha anlayışlı, daha kibar, bazen de susarak, içinize atarak burayı geçirebilirseniz hiçbir problem kalmaz. Aksi takdirde bu açıyla birlikte daha çok böyle kızgın, öfkeli duygu geçişlerinizde de problem olur. Ee, birini çok seversiniz, anında ona öfkelenebilirsiniz. Burayı da geçirirseniz bir sorun kalmaz. Yalnız dediğim gibi bu dediklerime dikkat ederseniz günü gerçekten kaliteli ve verimli geçirebilirsiniz. Aksi takdirde eğer siz bu açıyı bilmezseniz karşınızdaki kişiyle alakalı, e, epey bir diyalogda, sorunda, iletişimde, güzellik, estetik gittiğin, işte bugün randevum vardı gidecektim ama oradaki kızla bile anlaşamayabilirsiniz. Bir şey anlatmak istiyorsunuz, anlamıyor. Artık öfkenizden karşı tarafı kırabilirsiniz. Bunlara dikkat ederseniz biraz daha sakin olmakta fayda var. Çünkü retrolar bizi kımıl kımıl içsel olarak, e, zorlayacak gibi görünüyor. Günün özeti bu kadar. Umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. Aşağıya da yorum yazarsanız beni çok çok daha mutlu edersiniz. Umarım, e, dediklerimi anlamışsınızdır. Hayat planınızda bu şekilde ilerlerseniz gerçekten günü kaliteli yaşarsınız. Hani bir ömrümüz var. E, zorlanmak yerine ona göre hareket edelim. Gökyüzünün etkili, gökyüzünü iyi okuyalım. Bizden ne istiyor, ne beklentisi var. E, zorlamayalım. Zorluklarını biliyoruz zaten. İşte balıkta olan bir ay düğümü de bize diyor ki akışa bırakmayı öğrenmek zorundasın. <laughs> Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. Hı hı. <chuckles>